Yavaş yavaş çöreklenmeye başladı.
Bölgesel Amatör Lig beşinci grupta mücadele eden Eflani Spor sahasında Bartın Spor'la karşı karşıya geldi. Eflani Spor'un kırk ikinci dakikada Fahri Küçükkurt'un kaydettiği golle Bartın Spor doksanıncı dakikada Ümit Emirhan Demir'in golüyle cevap verdi. Müsabakanın bitişine saniyeler kala iki takım taraftarları arasında yaşanan küfürlü atışma nedeniyle ortalık karıştı. Birbirlerine su şişeleri fırlatan taraftarı polis ekibi sakinleştirmeye çalıştı.
Gelme bu tarafa, gelme. Atma onu, atma. Atma diyorum, atma onu, atma. Ver bana, ver, tamam atma, ver. Tamam, tamam. Tamam oğlum.
Uyarılar dikkate alınmayınca polis taşkınlığı önlemek için olaya karışanlara copla müdahale etti. Bir polis az kalsın taşkınlığı önlemeye çalışan başka bir polisi copluyordu. O anlarda cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Maçı takip eden AK Parti Bartın Milletvekili Yusuf Aldatmaz'ın da yaşanan taşkınlığı önlemeye çalıştığı görüldü.
Gördüğünüz protokol türbünde olan sigaralık buraya geldi. Bu türbüne oradan karşına atıldı.
Bu buraya değil de şurama da gelebilirdi böyle.
Aynen. Rasi Karakaş'ın da tam göğsüne gelen bir e, şeyden bahsediyoruz. Şu gördüğünüz levha, demir levha.